Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlere rüzgar bebeğimizin kaş, burun ve ağzını da nasıl yaptığımı göstereceğim. Ve hafif şöyle bir şekillendirmemiz var. Onu da göstereceğim. Bu seferkini biraz daha esmer bir rüzgar bebek yaptım. Koyu kahve yaptık saçlarını. Şimdi önce şu burnumuzun yerini tam olarak göstereyim size. Evet, bakın. Gözümüzün bir hemen altı, bakın şu sıra değil, onun altındaki sıraya şöyle, evet, 3 tane buradan sayalım. Bakın tam 1 2 3. Şunun bitiminden de 1 2 3. Şimdi aşağıdan giriyoruz. İşaret koyduğum yerden çıkalım. Evet, iğnemizi çıkarttım daha rahat geçmesi için. Şimdi şöyle aynı hizadan bir alttan çıkmışız ama sorun değil. Şöyle yaparsınız. Altta kalacak zaten. Evet. Şimdi birkaç sıra üst üste dolduralım. Burnumuz bu şekilde. Kendi vücudunda kullandığımız ten rengiyle küçük bir burun yapıyoruz. Evet, 5 taneyi böyle doldurdum. Yine alttan çıkarak ipimizi aşağıdan geçirelim. Sonra kesebiliriz. Şimdi ağız içinde şöyle küçük bir katını ayırdım. Toz pembe. Hafif belli olsun yeterli dedim. Hemen iğnemizi geçirelim. Evet, kalın bir ip olduğu için yorgan iğnesi, şu şekilde bir yorgan iğnesi kullandım arkadaşlar. Siz de öyle uzun bir iğne kullanın. Evet, şimdi ağız içinde 1, 2, 3. sıra bakın. Şuradaki boşluktan sayalım. 1, 2, 3. sıra. Hemen burun hizasından bir tane şöyle kenarından batıyorum. Biraz daha büyük olması istiyorum. Yani şöyle kendiniz 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya da batabilirsiniz. 5'e de büyüklüğüne göre 1, 2, 3, 4, 5 hesapladım ben. Şöyle çok büyük olmasını istemiyorum. Tam hizalarsanız daha iyi olur. Evet, şu şekilde Birkaç kez gittik. Şimdi bir tane daha yapalım. Bir kat daha olsun. 3 kez yapmış olduk böylece. Evet, şimdi bir tane altına şöyle alttan geçirerek ipimiz bakın aşağıda kalıyor. Küçük bir üçgen yaptım. Tam belli olmayabilir. Karanlığa kaldım yine. Şöyle. Evet. Bunu da iki kez yapıyorum. Hafif belli olmasını istediğim için çok belli olmasına gerek yok. Ve aşağıdan ipimizi, iğnemizi çıkaralım. Evet arkadaşlar, ağzımız burnumuz bu şekilde. Şimdi kaşlarını göstereceğim. Kaşları için de ben gördüğünüz gibi böyle bir ipim vardı. Onun katlarını kullanıyorum. İpimizin veya şöyle yumak olarak da kahverengi olarak da alabilirsiniz. Ben elimde bulunan kahverengi bir iple katlarını ayırarak kullandım. Küçük bir yer olduğu için hani kaşlar yumağa gerek yok diye. Evet, ipimizi yine geçirelim iğnemize. Evet. Ben iğneyi geçirip geliyorum hemen. Evet, iğnemizi geçirdik. Şimdi bakın, birinci kaşımızda bir tane içeriye doğru almışım. Aynı hizada değildi. Bir tane içeride. 1, 2, 3. sıra yukarıya doğru. Şimdi ikincisini göstereceğim. Onda da bir tane içeride. 1, 2, 3 sıra yukarıda. Bitiminden itibaren 1, 2, 3. Şimdi aşağıdan tam kaş hizasından işaretlediğim yerden çıktım. Şimdi 1, 2 tane atlıyorum. Tekrar başa dönüyorum. 2 tane geriye geliyorum. Tekrar başa doğru bakın. 1, 2, 3, 4 tane olmuş oldu. Şimdi yine 2 tane geriye geldim. Bu sefer 6 tane atlamış oldum. Bakın buralarda ince, burada kalın oldu. Şimdi şöyle düz bir şekilde geldim ve köşeden minik bir köşe kenar aşağıya doğru yaptım ve ipimi alttan alıyorum yine. Bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, kaşımız da hazır. Şöyle düzeltebilirsiniz.
Sanırım katı ayrılmış. Onu tekrar yapabilirsiniz. Şöyle çekelim. Düğüm olmuş. Evet, onu açtırdık. Tamam. Şu şekilde kaşımızı da yapmış olduk. Şimdi yüz şekillendirmemiz var. Hafif bir şekilde yüz şekillendirmesi yaptım ben. Onu da göstereceğim. İpimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kendi kullandığım ten rengiyle iğnemize geçirdim. Şimdi şu dudağımızın kenarından çıktım. İpimiz böyle bol kalsın. Hemen yanına batıyorum. Çok az bakın. Sonra gözümüzün kenarına geldik. Burada da yine bir tane yapıyorum. Diğer gözün kenarına geçiyorum. Çok hafif yapacağım için bunlar takma göz gibi sıkıştırmaya gerek yok. Hemen yanından diğer aşağıdaki dudağımızın kenar kısmına çıktım. Bakın. Orada da şöyle kenarına batalım. Tam dudağımızın kenarına atlamadan aşağıdan çıkıyoruz. Ve ipimizi şöyle ikisini birlikte tutup hafifçe çekelim. Bakın yanakları, dudakları azıcık belli oldu. Sonra bunu altta bağlayacağız. Bakın hafif çektirerek bağladım. Çok sıkıştırmanıza gerek yok. Bunlar çünkü kilitli göz gibi değil gözlerimiz. Sadece şu dudakla yanak kısmımızın hafifçe belli olması için yaptım ben. Sonra ipimizi keselim. Evet, saç ekimi de bitince bu şekilde tatlış bir oğlumuz oldu. Evet. Bakın iki tane kafam olmuş oldu. Evet, teşekkür ediyorum. Bir de şu boruyu göstermek istiyorum size. Merak edenler, ne kullanıyorsun boynunda diyenler için. Daha önce çok gösterdim ama burada da göstermek istiyorum bu videoda da. Şöyle bakın, elektrikçilerde olan toplamda 20 santim kadar, 15 santim kadar bir boru. Bunu boynuna yerleştiriyorum. Bakın şu boynunda aşağıdan gelen telinde içinden geçiriyorum ki bebekte boynunda herhangi bir oynama olmasın. Daha sonra kafasına geçiriyorum ve kafamızı Şuradan dikmeye başlıyoruz yukarıdan. Onu da göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlar diyorlar ki sen nasıl dikiyorsun? Hani dikmeyi bilenler var, bilmeyenler var. Onu da göstereyim sizlere. Evet. Şöyle. Bakın. Hemen üsttekinden geçiriyorum. Altta da aynı şekilde sıkılaştırıyorum. Bir ilmek yukarıdan yan olarak geçiriyorum. Bir tane aşağıdan. Evet, bu şekilde dönerek dikme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir bakın gözükme, atlama olmadan kafamızı gövdemize bu şekilde dikiyoruz. Zaten bebeğimizde dikilebilecek sadece boynumuz var. Boynumuzu da diktikten sonra tamamı bitmiş oluyor. İsterseniz tel kullanmayabiliyorsunuz. Böyle bir borum yok diyorsanız içine kalem de koyabilirsiniz. Kalem dışı. Hani onlar da olabiliyor. Onun dışında bu kadar diyorum şimdilik. Sonra kıyafetlerimizi de yapacağız. Küçük bir kazağımız ve şortumuz var. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Rüzgar bebeğimizin yüz şekillendirmesini de bu şekilde tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diliyorum.